Trabzon Havalimanı dış hatlar gelen yolcu terminali ve cip salonu açılışları gerçekleştirildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ile Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katılımıyla düzenlenen törende Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi de yer aldı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın yürüttüğü Trabzon Sağlık Turizmi Projesi kapsamında yaklaşık 1,5 yıldır sürdürülen Trabzon, Tiflis Direkt uçak seferleriyle ilgili çalışmalarda önemli bir aşama kaydedildi. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde yapılan görüşmeler sonucunda Gürcü uçak firması tarafından istenen 100 garanti koltukla ilgili taahhüt protokolü imzalandı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın eğitimde ve istihdamda olmayan gençlerin nitelikli iş gücüne kazandırılmasının hedeflendiği Haydi Gençler İleri projesinin kapanış toplantısı gerçekleştirildi. Başkan Çelebi, eğitimlerini tamamlayan gençlerden ilk etapta 19'u kadın olmak üzere 37'sinin istihdama katıldığını, yakın zamanda bu sayının 50'ye ulaşacağını belirtti. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi ve Yönetim Kurulu üyeleri, gıda, toptan ve perakende firmalarının yer aldığı 11. Meslek Komitesi ve Meslek Grubu üyeleriyle bir araya geldi. Sektörün sorunları ve çözüm önerileriyle ilgili istişarede bulundu. Fuarın açılışına katılan Başkan Çelebi, her ilçenin dünyadaki gelişen trend olan kamp ve karavan turizmi için alanlar ayırması gerektiğini vurguladı. KOSGEB tarafından yeni kurulan işletmelerin desteklenerek sürdürülebilirliklerini sağlamak amacıyla yürütülen girişimci destek programı hakkında Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası üyesi firmalara bilgi verildi. Trabzon Yatırım Adası Endüstri Bölgesi Yönetici AŞ Yönetim Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Trabzon Yatırım Adası Endüstri Bölgesi ile ilgili bugüne kadar yapılan ve bundan sonraki süreçte yapılacak çalışmalar istişare edildi. Trabzon'un fethinin 563. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen etkinliklere Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi Sayım Adanur katıldı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası tarafından yürütülen ve Ticaret Bakanlığı'nın HİSER projeleri çerçevesinde desteklediği Trabzon Sağlık Turizmi Projesi değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda 2025 yılının planlaması yapıldı, yeni hedef pazarlar konusundaki çalışmalar değerlendirildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi ve Yönetim Kurulu üyeleri, tarım, hayvancılık ve ormancılık sektörlerinde faaliyet gösteren firmaların yer aldığı 1. Meslek Komitesi ve Meslek Grubu üyeleriyle bir araya geldi. Sektörün sorunları ve çözüm önerileriyle ilgili istişarede bulundu.
Filistin'in Cenin kenti Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Dukan Abu Baker ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleri Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti, işbirliği yapılacak konular hakkında görüş alışverişinde bulundu. Türkiye-Gürcistan Kara Ulaştırması Karma Komisyon Toplantısı, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın ev sahipliğinde her iki ülkeden bakanlık yetkililerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantıda ikili ve transit taşımaların kotasız devam etmesi ve yolcu taşımacılığının kolaylaştırılması kararlaştırılırken, Türk taşımacılar için 3. ülke geçiş belgesi kotası da 15.500'e yükseltildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi, Araklı Belediye Başkanı Hüseyin Avni Coşkun Çebi'yi ziyaret etti. İlçede kurulması planlanan tekstil organize sanayi bölgesiyle ilgili son gelişmeler değerlendirildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi ve Yönetim Kurulu üyeleri çeşitli açılışlara katıldı. Odaya gelen heyetler ile görüşmeler gerçekleştirdi. Oda üyesi firmaları ziyaret etti.
Satın alınamayan şeyleri severim ben. Deniz gibi, gökyüzü gibi, ay ve güneş gibi, sevgi gibi.